Evet arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir şey söyleyeceğim. Ve sakın asla bu yalan değildir arkadaşlar. Ben bunun için çok beklemiştim. Arkadaşlar. Söylüyorum. Gösteriyorum arkadaşlar. Çok mutluyum. Ne Yılmaz var. Ne? Çok. Ama çok mutluyum. Ama çok mutluyum. Melih abi. Evet arkadaşlar ve kaç abone olduk? Tam 75 abone olduk arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar, tam 75 tane abone olduk şimdi arkadaşlar. Bu asla bot değildir arkadaşlar. Bir zahmet olsun yani. Bak kaç tane videom var arkadaşlar benim. 32 mi? Ne videom var? Dur şuna beğenilen videolarım. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dur <laughs> yanlış sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27 tane mi? 27 tane videom var arkadaşlar yani. Bunun için bayağı beklemiştim arkadaşlar. Abonem olsun diye. Çok da fazla gayret etmiştim. Ama dualarım kabul oldu. Arkadaşlar bot attın diyecek olursanız arkadaşlar, ben bot atmadım. Açıkçası şu bot atma diye bir şeyin daha yeni öğrendim. Arkadaşlar az önce bir tane şeyim vardı, arkadaşım vardı, söyledi. Yani arkadaşlar onun sayesinde öğrendim. Botu bile bilmiyordum yani. Yani arkadaşlar bu kesinlikle hiç kötü bir şey değildir arkadaşlar. Direkt doğruluktur. Tam 75 tane abone olduk ve her geçen gün inşallah abone sayımız artacak arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra videolara gayret edeceğim. Bir günde 3 tane video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar artık daha fazla şey atacağım. Siz de artık yani abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.